Evet, futbol yaptık şehirde.
İsmim Ümmühan Er Yılmaz. Başdere köyünden, Ürgüp'ün Başdere'den geliyorum. Şavlar, Şavlar sporumuzu biz hani bayağıdır yapıyoruz. beş altı senedir diyeyim. Daha fazla belki. Hani tam senesini, yılını şu anda hatırlayamıyorum. Ama her sene illa bir etkinliğimiz oluyor. Vadi yürüyüş olsun, futbol olsun, basketbol olsun, voleybol olsun. Mutlaka bir etkinliğimiz oluyor. Tarladan, bağdan, bahçeden, işte mandıradan getirdiğimiz bayanlarla, hani topun P'sini bilmeyenler. Bizim amacımız bayanlarımızı sosyalleştirmek, biraz da kendilerine zaman ayırmasını istiyoruz.
Hoş geldiniz.
İyiyiz.
Ben de İbrahim Paşa'nın muhtarının eşi oluyorum. Evet.
Evet. Sağ olsunlar. İkamet olarak genelde hep neredesiniz?
Baş, Başdere.
Başdere.
Hiçbir şeyimiz yok.
Yani siz ekiple arada bir de olsa bir araya gelip bu işleri antrenman bazında da olsa devam ettirelim diyorsun.
Aynen. Aynen. Hoca da istiyoruz.
Tamam.
Ee, Biz daha öncesinde Survivor yaptık ve mavi takım olarak birinci olduk. Ee, köyde bağ bahçe işlerinden arta kalan zamanlarda böyle e, etkinlik yapıyoruz. Kendimize bir spor oluyor. Öyle. Mutluyuz ve e, spordan da çok zevk alıyoruz ama e, biraz şeyiz, buruğuz çünkü çalışacak ortamımız yok. Bir sahamız yok. İstiyoruz ki bir sahamız olsun, bir böyle çalışma ortamımız olsun. Öyle. Yetkililerden bizi biraz daha böyle yani ön planda tutmalarını istiyoruz. Ee, ve maçlara katılmayı istiyoruz açıkçası. İl dışından teklifler olursa değerlendiririz.
Ya ya ya. Şa şa şa. Şalvar Spor çok yaşa.
Açılın ya. Gel sen de gel.
Abla şöyle geç biraz sarı çizgiye doğru hep beraber.
İman abla sarı çizgi.
Nasıl geçti maçınız?
Vallahi çok iyi geçti. Çok başarılı geçti.
Dur. Evet.
Başla.